Bu Türkiye'yle Alman cinayet masasını ihbar ediyorum. Bunlar teröristlerle birlikte çalışıyor. Sahte kanıt yapmışlar. DNA falan filan işte dosya falan. Bunların suç ortakları da işte yakaladığım teröristler İspanya'dakiler. Abdullah Öcalan, Usama Bin Laden, NSU, Beate Zschäpe falan işte Abdullah Öcalan falan. İşte demek ki bu Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin Almanya'da yaşayan hakimler bu işte bu sahtekarlık, ne bileyim DNA laborları, LK, MLK, onların hepsi terör örgütlerine yardım yataklık yapıyor ki adamları çıkartmışlar bile. Yani böyle düşüneceğim. Abdullah Öcalan'ın suç ortağı Ruhi Gedik, Özcan Kelebek, Ziya Candemir, Hatice Çaçıya, Sabri Demir, Sinan Büyük, Mehmet Kabul, Emrah Türkmen, Adem Kibar, Erol Uzun, bir de bu ortalıkta daha gezen götü olanlar. Bunlar hepsi birlikte ondan birlikte yakalandı ya İspanya'da. Tabii ki bu kötü olanları kendi başlarına, kendi kafalarına göre mahkemelerle sahte DNA üretip, sahte dosya üretip suç ortaklarını çıkarmaya çalışması lazım ki. Çünkü birlikte oraya gitmişler. Ya, onun için işte ortalık karışıyor. Onun için ben size dediğim gibi adam olun da ailenizden birisini cezaevine atın. 7000 kişiyi içeri atmanız lazım da işte. Başka da bir şey diyeceğim yok. Onun için ben sizin suç ortaklarınızı Almanya, Türkiye'de arayıp bulmam lazımdı ki bir de sizin ailenizden, sizin ortamınızdan, sizin suç ortaklarınızdan adamlar cezaevindeydi İspanya'da, Almanya'da. Benim ailemden ya da arkadaşlarımdan hiç kimse cezaevinde değildi ki. Yok, onun için bunu anlatmaya çalışıyorum ama işte bu beyin var. Allah bir beyin yaratmış. Düşünsün diye. Ama sizin beyniniz para, karı, kimi kandırırım, kimden para alıp devleti kandırırım. Öyle başka beyniniz yok sizin yani. Onun için o.